Uğur Taki Tattoo'da ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki sırt kaplıyoruz. Komple arkadaki kılları aldıktan sonra kağıdı bastırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra öbür dövmelerdeki gibi yapamıyoruz çünkü kağıt katlanabiliyor. Ondan dolayı üstünde yapıştırmayı tercih ediyoruz sırtlarda. Öbür taraflarda tabii ki yöntem aynı yöntem. Bu işler oraya gitme. Kamera var.
Niye?
Kamera var.
Nerede?
Burada.
Nereye koydun?
Buraya koydum.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Hmm.
Bunları almak isteyen arkadaşlar ugurtakitattoo.com.tr sitesine girip oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir dakika bekliyorsunuz.
Allah tutuyorum sandım.
Bir dakika bekledikten sonra yavaş yavaş kaldırıyorsunuz arkadaşlar. İyice ıslandığına emin olun ama.
YouTube videosu mu çekiyorsun?
YouTube, Instagram, TikTok'a koyamıyoruz tabii ki.
Niye?
Ban yiyoruz ya.
Var mı yiyorsun?
He.
Niye?
Çıplaklık bilmem ne diye. Abi işimizi yapıyoruz. İşimizi yaptığımız halde şey diyor. Kalıcı dövme yapıyorlar. Adamlara hiçbir şey demiyorlar. Komple sırtı açıyorlar. Kalıcı dövme yapıyorlar. Ağzını açmıyorlar. Biz de nökneymiş, çıplakmışmış. Ben böyle atlette durdum ya. TikTok'ta canlı yayında şey yaptı. Kısıtlama getirdiler bana. Yeah be. Uğur Taki Tattoo yapıştırmaya devam ediyor. Baloncuklar olabilir arkadaşlar. Sakin olun. Hiç sıkıntı değil. Baloncuksuz olmaz dövme zaten. Yavaş yavaş bakın. Sakin sakin görüyor musunuz? Yavaş yavaş kaldırıyorum. Uğur Taki Tattoo.
O
Yalnız mükemmel bir şey çıkıyor.
baloncuklar nasıl geçti?
İyi, toplu iğne batıracağım. Her zamanki gibi. Benim uğurlu toplu iğnem.
Ne yazıyor burada?
Şey, ejderha.
Web siteden.
Senin o kadar büyük dövmen var mıydı ya?
Yeni getirdim. Bu videodan sonra patlayacak tabii ki.
Aa, güzel ama.
Çok güzel değil mi? Uğur taki tattoo yapıştırır. Kafanı döndürme.
Ne?
Kafanı döndürme. Hala videodayız. Şimdi böyle sıkıyorsun suyu. Her yere böyle baloncukların olduğu yerlere böyle yapıyorsunuz. Bunu evde kendiniz başınıza yapamazsınız tabii ki. Bir arkadaşınız yapacak. Ve bu şekilde videoyu izleyip yaparsanız daha sağlıklı olur. Bir saat hiç kıpırdamadan duruyorsunuz. Bir saat sonra dövme oturuyor, matlaşıyor. Matlaştıktan sonra da gerçek dövme gibi duruyor. Yalnız bununla ne videolar çekilir ha. Toplu iğneyi deriye batırmıyorsunuz arkadaşlar. Toplu iğneyi sadece şey, neydi o ismi? Dövmeye batırıyorsunuz. Dövmedeki baloncuklara batırıyorsunuz. Deriye batırmanıza gerek yok. Bu kadar. Uğur Taki Tattoo yapıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İyice ayrıntılı bakın dövmemize. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Ejderha, ejderha değil değil mi? Aa, ne bu? Azrail'miş.
Azrail.
Azrail'e selamlar Uğur Taki Tattoo'dan.
Ejderha ne ya?